Antalya Çıralı'dan selamlar. Bu içerikte ağırlıklı olarak Galatasaray ve ilerleyen dakikalarda Fenerbahçe'den bahsedeceğim. Dedim ki Galatasaray'da da işlem tamam Fenerbahçe'den sonra şöyle karşılık geldi, tamam da nasıl? Cevap veriyorum keçi boynuzu tadında bir oyunla. Doğru, Galatasaray iyi görüntü vermeden sadece işini yaptı ve skor aldı. Kabul ediyorum, bu pek yumuşak bir cümle. Etkileşim alacak ifadeler bunlar değil, şunlar. Bu oyunla bir adım öteye gidilmez. Bu Galatasaray şampiyon falan olamaz. Taraftarlar kendilerini hayal kırıklığına hazırlasın. Fenerbahçe Süper Kupa'da bu Galatasaray'a tarihi fark atar. Yerini haritada bile zor bulacağın ülkenin takımı az daha eleyip gidiyordu. Okan Buruk'u Allah korudu. Gelin şimdi etkileşimi bir yana bırakalım, derdimi anlatayım. Ama öncesinde az önce söylediklerime kendi cevaplarımı yerleştireyim. Evet, bu oyunla özellikle Avrupa'da ilerlemeyi beklemek hayal. Fakat mesele şu. Bu oyun sürmez, oyun gelişir. Önemli olan ne kadar gelişecek, ona bakacağız. Her maçın hikayesi farklıdır. Ayrıca bugünkü görüntüye bakarak yarın hakkında öngörüde bulunmak futbolda doğruya götürmez. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da farklı kazanabilir. Bu oyunun içinde vardır. Gördük daha önce. Sonuç olarak Galatasaray'da Zalgiris Vilnius engeli geçildi. Sırada Slovenya'dan Olimpija Ljubljana var. Sizin anlayacağınız Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'da da işlem tamam. İçimdeki ses Adana Demirspor'u ve Beşiktaş'ın da turu geçeceğini söylüyor. Bakalım. Galatasaray'da işlem tamam dedim ya, hiç oyun eleştirisi yapmadan kendi adıma bu haftalarda oyun eleştirisi yapmam. Çünkü zamanlama açısından doğru gelmez bana. Bizim farkına varıp da teknik adamların gözünden kaçan ne olabilir ki? Böyle düşünürüm. Ha, sonuç olumsuz olsa futbolun doğası gereği yerin dibine sokarsın. Tur gitmişse iyi oynamak da kurtarmaz seni. Turu vermişsin. Şampiyonlar Ligi yolunda devrilmişsin. Yollarına gül mü dökeceklerdi? Bence Galatasaray işini yaptı. Turu aldı. Bu mevsimde yolun bu kadar başında benim mantığım gördüğüm bu manzarayı kabul ediyor. Bu takımın on birine Torreira ve Icardi gelecek mesela. Orta sahaya Kerem Demirbay, kanada Zaha yerleşecek. Belki sıkıntılı görünen stoper tandeminde Abdülkerim Bardakçı'nın yanına Sergio Ramos oturacak. Oturacak lafın gelişi. Belki diyorum, ilk tespitimi şurada yapayım. Galatasaray kaliteli stoper sayısını arttırmalı. Burası sayıca eksik bence. Yeniden sahaya dönecek olursak, çalışmalar başlayalı şunun şurasında ne kadar oldu ki? Futbolcular yavaş yavaş yaz mevsiminden çıkacak. Buna karşılık şimdi rakip biraz daha sertleşecek. Olimpija Ljubljana. Slovenya Ligi yeni başladı. Onlar da tam hazır değil. Galatasaray için mazeret yok. İyi oynamıyorsan o zaman skoru alacaksın. İyi mi oynuyorsun? Yetmez. Skoru da alacaksın, turu da alacaksın. Kötü oyunun telafisi var, unutulur gider ama skoru alamazsan, oynadığın bu oyunun üzerine koyamazsan Şampiyonlar Ligi de gider. İşte o zaman eleştirinin haklı olarak kralı gelir. Kötü oyunda bir yere kadar. Homurtular yükselmeden sahaya bakanın organize bir görüntü izlemesi lazım.
Çekirge misali bir sıçradın, iki sıçradın, hadi üç sıçradın, bir şekilde uçmayı beceremezsen kafa üstü çakılı verirsin. Toparlarsın toparlamasına, belki de hasar ağır olur. Yarıştıkların yol alır. Velhasıl ne olabileceğini bir yana bırakıp ne olduğuna bakacak olursak şu ana kadar dört galibiyet, iki de beraberlik var. Gayet iyi bir giriş yaptı takımlarımız. dörtte dört yola devam ederiz gibi geliyor bana. Bir de performans değerlendirmesi yapayım tabii. Kendi adıma Berkan Kutlu ve Halil Dervişoğlu beklentimin uzağında kaldılar. Angelino'ya biraz daha zaman vereceğim. Bu görüntüsü Kazımcan'ın hatırladığım performansının gerisinde. Nelsson'un çok aksadığını düşünüyorum ama bildiğimiz bir oyuncu. Hatta ihtimaldir ki gider. Abdülkerim Bardakçı gayet iyiydi. Tekrar edeyim, Sacha Boey mesela, onu unutmadan söyleyeyim. Galatasaray'ın aynı kaliteye sahip stoper sayısı az. Kerem Aktürkoğlu yavaş yavaş kendini buluyor. Bu arada derler ki Zaniolo'nun bavulu hazır. O da bugün yarın olmasa öbür gün Juventus'a gider. Gözlemden kaynaklanan öngörüm odur ki gereği düşünülmüş, yerine gelecek isimle görüşülmüştür. Fenerbahçe'ye de konuşmadan geçmeyeceğim. Bence geçen seneden daha iyi sonuç alabilecekleri bir kadro kuruluyor. Karar verilmesi gereken en önemli nokta şu: Altay Bayındır'la mı devam edilecek? Yoksa yanına yabancı bir kaleci mi gelecek? Ben riske girmezdim. Tabii kalitesinden şüphe etmeyeceğim bir kaleci imkanım varsa. Ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun Altay Bayındır'ın en büyük ihtiyacı mental destek. Bunun tek ilacı var, o da tribünlerde. Tribünlerden gelecek o ilaç iyi gelmese de yan etki yapmasın yeter. Ferdi Kadıoğlu maşallah bıraktığı yerden devam ediyor. Arda Güler gibi Ferdi derken de dilimi ısırıp maşallah diyorum. Tadic, Tadic, Tadic. Geçmişine bakıp şöyle derim rahatlıkla. Fenerbahçe gökte ararken yıldızını yerde buldu. Çok çok iyi başladı. Tribünleri kendisine bağladı. Kolunda pazubant olmasa da sorumluluğu omuzluyor kaptan gibi. Ferdi ile birlikte sol tarafı çok başka kullanacakları yönünde beklentiyi de arttırdılar. Dzeko ve Batshuayi merkez forveti sırtlar bence ama taraftarların maç sırasında futbolcularına güven aşılaması şart. Özgüven giderse yanında çok şey götürür. Bu deneyimlendi. Olağan dışı haller dışında da geçen seneki kopukluk olmayacaktır diye düşünüyorum. İsmail Yüksek belli ki İsmail Kartal'ın kafasını karıştıracak. Bunu iyi anlamda söylüyorum. İstikrarını sürdürürse milli takım da kazanacak. İrfan Can ve Mert Hakan önümüzdeki sezon İsmail Kartal'la forma şansı yakalayacaklar. Nasıl kullanacakları hem Fenerbahçe'nin hem Fenerbahçe'de onların kaderini belirleyecek. Öyle gözüküyor. King takımda yer bulamaz gibi geniş kadroda var tabii ki. Yine de üç iyi forvet fazla değil. Mutlaka ihtiyaç olacak. Profesyonel davranıp kendisini hazır tutmalı. Forma şansı zor gibi görünen Rossi gitti. Crespo da on birin adamı gibi görünmüyor. Ryan Kent'i merak ediyorum. Kent Clark'a <laughs> biraz benzerse neler olabileceğini tahmin edersiniz Süpermen. Zajc, Szymański bence doğru hamleler. Yine de beklenti başka şeydir. Garantiye gitmek başka şey. Orta sahaya takviye görüntüyü netleştirecektir. Elbette bütçe varsa. Fenerbahçe'nin yumuşak karnı var mı? Var. Başarı beklentisi artan, sabrı taşma noktasına gelen taraftarı. Sezona başlamak, iyi başlamak bu anlamda bir zorunluluk gibi duruyordu. Fenerbahçe beklenenden daha iyi başladı.
Taraftarının gönlünü aldı. Söylemeye gerek yok ama şurada dursun. Geçen sezona da en iyi başlayan takım Fenerbahçe'ydi. İyi başlamak önemliyse iyi devam etmek şart oğlu şart. Skorun iyi olmadığı zamanlarda kalbe dokunan oyun anlamında da söylüyorum bunu. Gördüğünüz gibi tatildeyim. Büyük oğlum Doruk'la birlikte bu videoyu Antalya Olimpos'ta aynı sahili paylaşan Çıralı'da kaldığımız pansiyonun bahçesinde çekiyorum. Doruk diyor ki daha fazla futbol paylaşmalısın baba. Haklı ama bir sor bakayım dedim. Neden az paylaşım yapıyorum? Sizinle de paylaşayım. Kabul edelim ki transferde hayaller kuş gibi. Kanat takıp uçuyor. Sadio Mane geliyor, Karim Benzema ile görüşülüyor, Muhammed Salah Türkiye tekliflerine sıcak bakıyor falan. Ben bunları söyleyemem. Çünkü bana inandırıcı gelmiyor. Muhabir değilim. Ben bilmem kim gelir kim gider. Duysam zaten yazmışlardır. Ha, bilir gibi gözükenlerden daha iyi bildiğim olduğunda da transfer işini uzmanına bırakıyorum. Bilir gibi gözükenler de Tadic Beşiktaş'ta manşeti atarken Tadic Fenerbahçe'ye imza atınca şaşırıyorlar. Şaşkınlığımızı asla belli etmemeliyiz. Zaha mesela habire Fenerbahçe için yazılırken hop bir de baktık Galatasaray forması giymiş. Arda Güler bir sene daha Fenerbahçe'de diye okuduk. Bir de baktık Barcelona yerine Real Madrid kampında. Geçmiş olsun bu arada. Bu konuda doğru habercilik yapanlar da vardı. Söylediler Real Madrid'e ama sesleri gürültüde iyi duyulmadı. Bir gün Montella oldu Fenerbahçe'nin teknik direktörü, bir başka gün Lucescu. Ha, bir de ne görelim? İsmail Kartal. Jorge Jesus'ta yaşadığım hayal kırıklığımı düşünüyorum da böylesi daha iyi oldu diyorum. Hem sonra transfer mevsimidir. Bakarsın güneş yakar, bakarsın kar yağar. Olur bunlar. Transfer hikayedir, hayaldir gerçeğe dönüşmesi beklenen ve bu haberler etkileşimin kralını alır. Olmadığında da hiçbir şey söylemene gerek yoktur. Takipçi bu anlamda affedicidir, kolay affedicidir, sadıktır, hemen terk etmez seni. Ya da öyle dedim ama neden dedim, bak bir dinle der, yeni bir içerik çıkarırsın, yoluna devam edersin. İnşallah <laughs> ben de bugün yapacağım. Ha bakın, özellikle yabancı futbolcuların nasıl performans gösterebileceği konusunda bilgiler verebilirim. E tamam Sabri, verebilirsen niye vermiyorsun ya da yapmıyorsun? O kadar çok hesap var ki ben daha yazana kadar, daha kamera karşısına geçemeden onlar yayında oluyorlar. Dolayısıyla bak ondan görmüş, kopya çekmiş gibi bir adam olarak algılanmak endişesi taşıyorum. Aşamadım bunu. Özgün olabileceğim iki içerik tarzı var. Bunlardan birisi oynanan maçı kendi bakış açımdan yansıtmak. Diğeri hikayeler yazıp seslendirmek. Onda da yahu aradan üç sene geçtikten sonra bile telif gelir mi? Geliyor işte. Geliyor ve insanın canını sıkıyor, motivasyonunu zedeliyor. Doruk'un baba daha fazla futbol içeriği üretmelisin eleştirisine dönersek baştan sona kadar haklı. Fakat dar zamanda ve her şeyi tek başımıza yapmak zorunda olunca sıkıntı çıkıyor. Zaten farkındaysanız hiç şikayet etmiyorum. Çünkü Sizin beni keşfetmeniz zor. Az izlemeniz, YouTube'un beni önermemesi son derece normal. Bir türlü istikrarı oturtamadım ki. Yine de vazgeçmiyorum ama. Doruk'un eleştirilerinden biri de daha net olmam üzerine. Yani şunu diyor oğlum. Galatasaray gömü mü buldu? Nereden buluyor bu paraları? Galatasaray örneği vermemin sebebi bu konuda seslerin yükseliyor oluşundan kaynaklanıyor. Böyle net konuşmam gerektiğini söylüyor. Fakat bu bana doğru gelmiyor. Ya evet, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de gerçekten iyi transferler yapıyor ve ciddi bütçe gerektiren transferler bunlar. Galatasaray üzerinden örnek veriyorum. Bu paranın kaynağını açıklıyorlar mı? Evet, sponsorlar diyorlar, futbol gelirleri diyorlar. E tamam, doğru değilse Futbol Federasyonu araştırmıyor mu? Halka açık şirketler bunlar. Maliye Bakanlığı mesela incelemiyor mu? Peki ya UEFA? Hassas olduğu mali disiplinde, finansal fair play'de Galatasaray'a torpil mi geçiyor? Kolayı nereden buluyorlar bu parayı diye yüksek sesle ortalığa tartışma konusu bırakmak. Kabul edin, bunun gerçek olmasının pek bir önemi yok. Etkileşimini aldın böyle söyleyerek. Doğrusu günümüzde algı da önemli bir mücadele aracı. O yüzden yadırgamıyorum da, yok saymıyorum. Ben tercih etmiyorum o kadar. Etkileşim peşinde değilim o kadar. Futbol sahnesindeki renklere çok kara çalıyor bu durum oysa. Futbolun marka değerine zarar veriyor. Ne yapacağız peki? Şöyle, her kulüp anında, anında dezenformasyona karşılık verecek ya da hukuksal yola gidecek. Tek çözüm yolu bu gibi görünüyor. Şimdilik. Organik bir yayın oldu. Bilmiyorum arada guguk kuşları ve tavukların sesleri karıştı mı yayına ama ben Ağustos böceklerini duyuyorum hala. Hepimize Allah sağlık versin. Önümüzdeki hafta doğal ortamdan mı yoksa stüdyodan mı seslenirim bilmiyorum. Yeniden görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Yorum bırakmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen.